Bugün sizlerle birlikte konumuz Formula 1 2025 olacak ve tahminler yapacağız. Evet, çok erken bir tahmin. Daha araçları görmedik, testler yok, o yok, bu yok ama ben %100 böyle olacağına eminim. Tabii ki ben eminim, bu bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sakın ha böyle öyle kesin Olcan abi böyle konuşuyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor diye bahis mahis oynamayın. Batarsınız. O yüzden hani bunlar benim emin olduğum %100 tahminler. Zaten yorumlarda da sizin tahminlerinizi de bekliyor olacağım. Yani sakın kaçırmayın. Takipte kalın. Şimdi bu tahminlere sondan başlayacağız. Takım takım gideceğiz. Kim şampiyon olur ona bakacağız ve hatta pilotlar konusunda da ufak ufak tahminlerde bulunacağız. Sıralamayı en basitten zora doğru tutacağım. Yani sonuncu ile başlayalım diye düşünüyorum ben. Sonunculuğa aday bence 3 tane takım var. Bu kesinlikle Stake F1 ya da Sauber diyebiliriz. Williams olabilir, Haas olabilir ya da Alpine olabilir diye düşünüyorum ben. Aslında bence Alpine olması daha mantıklı. Biliyorsunuz bu arka taraf, orta taraf böyle çok kapışmalı, ufak farklar, ufak sonuçlar. Mesela Alpine'in geçmiş olduğumuz sezonda yapmış olduğu gibi böyle bir çifte podyumu altıncılık getirebiliyor. Alpine hani 2024'te 6. olmayı hak eden bir takım mıydı? Tabii ki değildi. Tabii ki değişkenlik gösterebilir. O yüzden ben böyle hani Sauber, Williams ve Alpine konusunda böyle son 3'ü çekeceğini düşünüyorum. Ve sonuncu ile başlayalım ve sebeplerini de tek tek açıklayayım. Sauber ile başlayalım. Sauber'de biliyorsunuz pilot değişiklikleri var ve Sauber'in sonuncu olacağını düşünüyorum ve bence hatta böyle Haas'ın 2021'de geçirmiş olduğu gibi bir sezon geçireceklerdir. 2026'da biliyorsunuz Audi geliyor ve Audi 2025'e para harcamak istemeyecektir. Böyle 2024'ün güncel bir aracı çıkacaktır diye düşünüyorum. Ve sezon içerisinde de güncelleme getirmeyeceklerdir ve böyle sezonu sonuncu olarak kapatacaklardır diye düşünüyorum. Zaten bütçe kısıntıları var. İşte Audi geliyor, Mattia Binotto var. Böyle biz ite kaka bir şekilde bu sezonu kapatalım ve 2026'ya odaklanalım diye düşüneceklerini düşünüyorum ve son sıraya Sauber'i yazıyorum. Bence işleri de çok zor. Çok umursamayacaklarını düşünüyorum genel anlamda. Son sıranın sahibi Sauber. Burada bence çok durmanın anlamı yok. Burada çok vakit harcamayalım. Devam edelim. Geçelim sondan ikinci takıma. Geçelim Williams'a. Ben diyorum ki Williams olur sondan ikinci. Evet diyeceksiniz ki orada Sainz var, Albon var, işte puanlar şöyle böyle, iki tane iyi pilot daha ileride olacaklardır. Fakat ben öyle çok düşünmüyorum. Olay pilotlarda değil, bence biraz arabada ve James Vowles'in projesi ve bakış açısıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü James Vowles diyor ki işte vur kır parçala, buradan öğreneceklerinizi öğrenin, işte 2026 regülasyonlarına bakacağız diyor. Bu bakış açısı ile çok fazla ileriye gidebileceklerini düşünmüyorum ve 2024 sezonunu tekrar baz alarak Albon, Colapinto, Sargeant bu 3 pilotla birlikte 13 kaza veya 13 start alamama gibi bir durumu, hani düzgün anlamda diyorum. Böyle bir durum olmuştu ve burada 2024'te 2025 bütçesinden araç tamirine çok fazla para harcandığı için 2025 aracına çok fazla para harcayamayacaklardır. O yüzden araç iyi olmayacaktır. Evet, Sainz böyle çok istikrarlı bir pilot. Albon ise harikalar yaratmaya çalışıyor bu takımda.
Ancak şöyle bir durum var. Araba iyi olmayınca bu iki pilotun da çok büyük işler çıkarabileceğini düşünmüyorum ve 2026'yı düşünen James Vowles üstüne bir de Colapinto ile Albon'un açmış olduğu hasarlar 2025 aracının çok iyi olmayacağının işaretlerini gösteriyor bence bize ve o yüzden de sondan ikinci takım olur diyorum. Zaten bana soruyorsanız gene araç çok iyi değildi. Formula 1 pilotlarının bu kadar çok sık kaza yapmasının bir altında yatan unsur olmalı. Yani iki pilot da mı kötü, Albon da mı kötü pilot? Araç bıçak sırtı kullanması zor. O yüzden de bu kadar çok kaza yapmış da olabilirler diye düşünüyorum ben. Sondan ikinci takım işte bu sebeplerden dolayı bence Williams olur. Evet, yavaş yavaş son üçlüyü kapatıyoruz. Bence sondan üçüncü yani 8. takım Alpine olur diye geliyor hani benim aklıma. Ben Alpine'i yazacağım. Pilot değişikliği var. Bir tane rookie var. Gasly evet böyle sürekli puan almaya çalışıyordu. Ocon'la beraber ikisi iyi gittiler diye düşünüyorum bu berbat araçta. 2024 sezonunda sonuncu olmaları işten bile değildi. Fakat işte takım içi değişiklikler, Briatore efekt diyeceğim ben. Onun gelişi takımı bayağı bir hızlandırdı ve tabii ki şansları da yaver gitti. Podyum falan gördüler. O yüzden 2024 sezonunda 6. oldular. Yoksa bence böyle bir şey imkansızdı. Hatta rüyalarında görseler hayra yormazlardı diye düşünüyorum ben. Fakat 2025 sezonunda nasıl bir araç yapacaklar? Üstüne bir de Gasly bence tek başına kalacak. Çünkü yanındaki pilot rookie olacak. Gasly orada böyle puan için savaşırken böyle 9'unculuk, 10'unculuk arada sırada gelecektir. Fakat bu ileriye taşımak için aracı yeterli olmayacaktır. Tek başına Gasly'nin savaşı yetmeyecektir ve o yüzden 8. takım Alpine diyorum. Yukarıya doğru tırmanıyoruz. İşte orta taraf diyeceğim. İşlerin kızıştığı yer diyeceğim. Ben burada Haas ile Cash App RB'den bahsedeceğim. Burada ikili bir kapışma olacağını düşünüyorum. Ben 7. takımın Haas olacağını düşünüyorum. Evet, Steiner gitti. Yeni bir takım patronu vardı. Tamamıyla takıma yeni bir bakış açısı vardı. Yeni mühendisler, araca güncelleme getirmeler ve 2024 sezonunda iyi de savaştıklarını düşünüyorum. Ancak yeni takım patronunun getirdiği vizyon çok iyi olsa da araç iyi yapsalar da tabii ki hani garantisi yok. Ben geçtiğimiz sezondan üstüne koyacaklarını düşünüyorum aracın. Fakat burada pilotların yetersiz kalacağını düşünüyorum. Çünkü burada Bearman ve Ocon ikilisi var. Ocon baktığımızda bence Kevin Magnussen'in Fransız versiyonu gibi böyle saçma saçma hareketler yapabilecek kapasitede ve o istikrarı sağlayamayacağını düşünüyorum Haas'ta. Bearman ise yeni bir pilot. Evet, kendini böyle çok kanıtlamaya çalıştı. Ferrari'de iyi işler çıkartmış olabilir. Fakat çok az tecrübesi var ve Haas'ta böyle inanılmaz işler yapabileceğini düşünmüyorum. Bir adaptasyon süreci de olacak. İkinci pilot da bence çok istikrarlı değil. Burada pilotlar araca zayıf kaçacağını düşündüğüm için ben Haas'ı 7.liğe yazıyorum arkadaşlar. Aslında böyle 6.'nın kim olduğunu da açıklamış olduk. Cash App RB Honda diyeceğim ben. Haas'tan ve diğer takımlardan biraz daha avantajlı görüyorum. Çünkü bu Red Bull ortaklığında Red Bull'un B takımı olan takım mümkün olduğunca Red Bull'dan parça kullanmaya başladı ve önümüzdeki sezon Red Bull parçalarını daha çok göreceğimizden ben %100 eminim ve Haas'a nazaran daha istikrarlı bir pilotu var. Ne kadar Yuki'yi çok sevmesem de ve Formula 1 pilotu olmayı hak etmediğini düşünsem de şimdi Ocon'a ve Bearman'a göre Daha fazla istikrar, sıralama turları olsun, yarışta olsun daha fazla puan toplayacağını düşünüyorum. Red Bull ikinci pilot olarak Hadjar'ı seçti. İşte burada böyle bir downgrade varmış gibi, hani biraz aşağıya gittiğini düşünüyorum. Bence çok Hadjar'ın bence Formula 1'de çok başarılı olabileceğini düşünmüyorum şimdilik. Fakat tabii ki konuşmak erken ama Yuki orada istikrarlı bir şekilde puan alırken Hadjar'ın arka taraflarda bayağı uğraşacağını, debeleneceğini ve araca alışma sürecinin çok uzun olacağını düşünüyorum şahsen. Yuki'nin istikrarı ve Yuki'nin Red Bull'a bak siz beni almadınız ama ben bak böyle bir pilotum deme fırsatı olacağı için ben kendilerini 6.'lığa yazdım. Şimdi geçelim hiçbir yerde olacak takımlara. Yani işte bu no man's land deniyor ya. Ne aşağı tarafın onlara yetişebileceği ne de onların yukarıya yetişebileceği iki takıma, tabii ki Aston Martin ve Mercedes'e. Aston Martin'i ben 5.liğe yazacağım arkadaşlar. Aston Martin'de bayağı bir gelişme var. Onca yeni bina, yeni mühendis, işte böyle bir sürü çalışma fakat daha meyvelerini alamadılar. Transferler var, Newey var ama Newey biliyorsunuz 2025 aracını geliştiremeyecek ve Newey sadece böyle bir advisor'lık yapabilecek. 2026 için getirdiler aslında Newey'i. O yüzden 2025'te çok başarılı olabileceklerini düşünmüyorum. Dan Fellows'u göndermiş oldukları gerçeği var. Ve pilotlar açısından da bence burada sıkıntı var. Evet, bir tane iki kez dünya şampiyonu, inanılmaz yetenekli, yaşlı da olsa şampiyonluk için savaşabilecek bir pilot var. Fakat bu pilot tek başına kalacak. Stroll ise araç iyi olduğunda performansı belki biraz yukarıya çıkabiliyor. Fakat araç kötü olduğunda Alonso gibi istikrarı sağlayıp aracın üstüne koyup puan alma kapasitesinde değil. 2024 sezonunda biz bunları bir kere daha gördük. Bozuk saat dediğim gibi. O yüzden Alonso tek başına savaşacak. Böyle ortalama bir araç olacak. Mercedes'le savaşamayacak. Mercedes motoruna sahip olsa da, çünkü aerodinamik açıdan bence çok büyük sıkıntılar çekiyorlar. 2025'e de çok fazla para harcamak istemeyecekler. Çünkü Newey var. Newey 2026 için çalışacak. Parayı 2026 regülasyon değişikliklerine taşıyacaklar. Biraz Alonso sıkıntı çekecek. Ne arkadakiler yetişebilecek ne de onlar ileriye gidebilecekler. Sürpriz performanslar Alonso'dan bekliyorum şahsen ben. Ancak 5.liğin ötesine geçemeyeceklerini düşünüyorum. Geçelim Mercedes'e. Mercedes'te bence sıkıntılar sadece bir tane değil. Ben Mercedes'in 4. takım olacağını düşünüyorum ve ilerideki savaşa dahil olamayacağını, işte geçtiğimiz sezonki gibi belki 1-2 yarış kazanırsa ya da 1-2 iyi performans gösterirse ben başarılı olabileceklerini düşünüyorum. Mercedes bu regülasyonlardaki aracı anlamadığını düşünüyorum. Evet, çok veri sahibiler, hatalarını biliyorlar ama her sene aynı şarkıyla çıkıyor olay. Anladık, biliyoruz, şunu değiştiriyoruz, bunu değiştiriyoruz, şöyle araç olacak, böyle araç olacak. Fakat araç çıktığında hüsran oluyor. Ve aynı zamanda 2025 sezonun bu regülasyonlarda son sezon olduğunu da göz önünde bulundurursak parayı da 2026'ya harcamak isteyecekler. O yüzden buradan muhteşem bir araç beklemiyorum.
Ve pilot değişikliği de var. Artık Mercedes'te 7 kez dünya şampiyonu Hamilton yok. Hamilton'ın inanılmaz bir ön sezisi ve yarışlardan maksimumu çıkartma gibi bir yetisi vardı. Bu yetenekli pilottan artık sahip değiller. Onun yerine bir rookie gelecek. Evet, Kimi Antonelli ne kadar hızlı bir pilot olsa da yarışlara adaptasyon süreci olacaktır. Lider vasfı Russell alacaktır. Fakat araç da çok yeterli olmadığı için, Hamilton'da gibi bir pilot olmadığı için ileride savaşabileceklerini düşünmüyorum ve kendilerini dördüncüye yazıyorum. Geldik ön tarafa, işlerin çok kızıştığı bir yere. Red Bull, Ferrari, McLaren üçlüsüne ben 2025 sezonundan çok umutluyum. Burada bayağı bir savaş çıkacakmış gibi gözüküyor. Ferrari, işte Ferrari'nin aracı hakkında, 2025 aracı hakkında bir video yapmıştım. Onun linkini paylaşayım. Ferrari yeni bir araç yapıyor. İşte oradan umut besliyor Ferrari. Hamilton'ın transferi var. Bu büyük bir olay. O yüzden Ferrari çok heyecanlı. McLaren'ın iyi bir aracı var. Üstüne koymaya çalışacaklardır. İşte Norris'in ve McLaren'ın tecrübesizliğinden dolayı bence pilotlar şampiyonasını kaybetmişlerdir. Fakat takımlar şampiyonu olmuş bir McLaren var ve aracı geçtiğimiz sezon en hızlı araçtı bence. Red Bull'a geçersek sezona iyi başlayıp daha sonra işte transferler, mühendis kaybı ve araç sorunlarıyla birlikte boğuşmuşlardı ve çok ciddi bir önden kayma sıkıntısı vardı. Ne kadar Verstappen bu hani önden kayan araçta iyi iş çıkartsa da, ne kadar çok yetenekli olsa da bayağı bir sorun yaşadılar biliyorsunuz. Hele yaz sezonundan sonra bayağı sıkıntılar çıkmıştı ve ben Verstappen'in kendi yeteneğiyle şampiyon olduğunu, aracın gittikçe yavaşladığını düşünüyorum. Geçelim bakalım kim kaçıncı olacak, nasıl olacak. Şimdi ben biraz Red Bull fanlarının kalbini kıracağım. Evet, 3. takım takımlar şampiyonasında Red Bull olur diye düşünüyorum. Çünkü Red Bull'un bayağı bir aşağı giden grafiği var. Dediğim gibi mühendisleri de kaybetti ve geçtiğimiz sezon 2024 sezonun başındaki o yüksek ivme olmasa gerçekten çok sıkıntı çekeceklerdi. Keza çektiler de ve 2025 sezonunda bu sıkıntıların devam edeceğini düşünüyorum. Takımlar şampiyonasında zaten Max yalnız dövüşüyordu. Perez ortada yoktu. Onun yerine 11 kez Formula 1 yarışına çıkmış pilotu getiriyorsunuz, Lawson. Lawson'a kötü bir pilot demiyorum. Ancak şöyle bir durum var. Çok erken bir hareket alındı. Yani Lawson doğru karardı fakat Red Bull Lawson'ı bir okyanusa atacak. Buyur kardeş sen 100 diyecek. Ve Max gibi bir adamla, yani sürekli sizi yiyen, öğüten, pilot öğüten bir takım arkadaşına karşı savaşacak ve sürekli performansını yukarıda tutmaya çalışacak. Burada hatalar geldiğinde moral bozuklukları Lawson'da olabilir. Belki daha istikrarlı bir pilot tercih edilebilirdi burada. Fakat Red Bull geleceği Lawson'a doğru çevirmek istiyor. Yalnız işte bu ne kadar doğru bir karar. Bununla da ilgili bir video çekmiştim. Onu da paylaşayım. Lawson geldi videosunda uzun uzun incelemiştim. Bir rookie pilot, alışma süreci, tek başına savaşacak olan bir Verstappen, araç problemleri, kaybolan giden mühendisler. Ben takımlar şampiyonasında tekrar Red Bull'u üçüncülüğe yazıyorum. Max için ise ben Bu sefer 2025'te şampiyonada ikincilik görüyorum arkadaşlar. Bayağı çetin bir savaş geçeceğine inanıyorum. Ve araç sıkıntıları, takım içi huzursuzluklar, pilot savaşları derken bence Max yeteneği sayesinde, iyi bir araç değil, yeteneği sayesinde adını ikinciliğe yazdıracaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Max 2025'te şampiyon olamayacak diye düşünüyorum. Geçelim ikinci takıma, geçelim McLaren'a demek istiyorum. Evet, şaşırabilirsiniz arkadaşlar. Ben McLaren'ın 2024'ten sonra 2025'te takımlar şampiyonasını alabileceğini düşünmüyorum. Piastri Norris savaşının sertleşeceğini düşünüyorum. Evet, Norris ne kadar ben mental olarak artık şampiyon savaşına hazırım dese de bu savaş olacak arkadaşlar. Fakat iç savaş yüzünden McLaren yara alacağını düşünüyorum. Piastri dönem dönem işte o saf hızını kaybedecek, morali bozulacak, geri düşecek diye düşünüyorum. İyi performans gösterdiğinde de Norris ile çatışacağını düşünüyorum. Ve araç olarak da 2024 aracın üzerine böyle muhteşem bir şey koyup çok çok hızlı, dominant bir araç yaratamayacağını düşünüyorum. O yüzden takımlar şampiyonasında McLaren'ı ikinciliğe yazdım. Şimdiden Norris'in kaçıncı olacağını söylersem şampiyonu söylemiş olurum. O yüzden Ferrari'ye geçtiğimizde, birinci takıma geçtiğimizde şampiyonu açıklayacağım arkadaşlar. Ben Ferrari şampiyon olur diyorum. Takımlar şampiyonasında Ferrari kazanacak diyorum. İki tane inanılmaz pilotu var. Project 677 var ve Ferrari araç yapmayı biliyor. Bunu kabul edelim. Sezon başına çok hızlı, çok iyi bir giriş yapacaklarını düşünüyorum. Zaten Ferrari adam Leclerc'in bu takımın içini dışını her şeyini bildiğini ve bu projeler genellikle de Leclerc'in etrafına kurulduğu için sezona hızlı bir giriş yapacaktır. Ve Ferrari'de Leclerc'in geçtiğimiz sezon gerçekten çok olgunlaştığını da düşünüyorum. Sezon başına öyle fırtına gibi girecekler ve ben evet Leclerc'in şampiyon olacağını düşünüyorum. Hamilton'ı ise pilotlar şampiyonasında üçüncülüğe yazıyorum. Hamilton'ı kötü bir pilot olarak lanse etmiyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Adam 7 kez dünya şampiyonu, daha ne yapsın? Evet, bir gün 8. dünya şampiyonasını alacak. O da 2026'da olacağını düşünüyorum. Neden mi 2025'te şampiyon olamayacak? Çünkü bir adaptasyon süreci var. İşte kontrat süreci vardı. Ferrari hemen dahil olamadı. Hamilton simülatör kullanmayı sevmiyor. Komple takım değiştiriyorsunuz. Alışmanız gereken o kadar çok şey var ki bu adaptasyon süreci sayesinde Leclerc'i avantajlı görüyorum. Ve saf hız olarak da baktığımızda özellikle tek turda Leclerc'i daha şanslı görüyorum. Zaten takımlar şampiyonu olur dememin sebeplerinden bir tanesi Hamilton. Çünkü Hamilton'ın yarış becerisi inanılmaz iyi. Evet, Sainz'ı da severdim, severim ama Sainz'ın işte o şampiyonluk kumaşı yok. O Hamilton gibi şapkadan tavşan çıkarma yetisi yok. Zaten bence de 2024 sezonunda o yüzden Ferrari şampiyon olamadı. Hamilton gibi bir pilot olsaydı bence Ferrari 2024'te kesinlikle şampiyon olurdu demek istiyorum. Pilotlar şampiyonasında Hamilton'ı biraz daha şanssız görüyorum. Çünkü Ferrari'ye alışması gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar 2025 benim Bakış açım bu şekilde, bu şekilde geçecek. Bence inanılmaz bir savaş olacak ve bu savaşın sonunda Ferrari hem pilotlar hem de markalar şampiyonu olacağını düşünüyorum. Hamilton Leclerc ortaklığı çok verimli geçecek inşallah. Biraz tifosi gibi konuştum ama gördüklerim bu. Bu benim tahminim. Tabii ki videonun başında söylediğim gibi bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Sizlerin markalar, pilotlar kim şampiyon olur görüşlerinizi çok merak ediyorum. Aşağıda bana sizin sıralamanızı yazarsanız çok memnun olurum. Sevgi ve saygı çerçevesinde bu konuları tartışalım derim ben. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.